Galatasaray Haber Bülteni beş Ağustos iki bin yirmi beş. Merhaba. Galatasaray gündemini takip eden herkese hoş geldiniz. Bugün Sarı Kırmızılılarda transferde yeni gelişmeler, sözleşme uzatmaları ve kadro planlaması ön planda. Hadi detaylara geçelim. Galatasaray, Yunus Akgün ile dört yıllık yeni sözleşme imzaladı. Milli futbolcu kulüpte kalmaktan memnun olduğunu açıkladı. Yönetim yerli rotasyonunu korumak adına bu hamleyi kritik görüyor. Kaleci transferinde Ederson çıkmaza girdi. Manchester City'nin yirmi milyon euro bonservis ve on milyon euro maaş talebi sonrası Galatasaray geri adım attı. Toplam maliyetin elli milyon euroyu bulması nedeniyle yönetim alternatif isimlere yöneldi. Yeni hedef Konstantinos Tzolakis. Olympiakos forması giyen genç kaleci için görüşmeler sıklaştı. Yunanistan'dan gelen haberler Galatasaray'ın bu transferde ısrarcı olduğunu gösteriyor. Ahmet Kutucu'ya Kocaelispor'dan kiralama teklifi geldi. Galatasaray, oyuncunun Süper Lig temposuna alışması için bu seçeneği değerlendiriyor. Barış Alper Yılmaz ve Gabriel Sara için satış planı netleşti. Yönetim bu iki isimden toplamda seksen milyon euro gelir hedefliyor. Gabriel Sara'ya Premier Lig'den talip var, bonservis pazarlığı başladı. Stoper ve sağ bek transferi için iki isim öne çıkıyor. Sacha Boey ve Kim Min-jae. Boey'in dönüşü için Bayern ile yeni görüşme planlandı. Kim Min-jae için Napoli ve Manchester United'ın devreye girmesi işleri zorlaştırıyor. Gaziantep F K Galatasaray maçı yaklaşıyor. Maç sekiz Ağustos Cuma günü saat yirmi bir otuzda beIN Sports bir ekranlarında canlı yayınlanacak. Bugünlük bu kadar. Galatasaray'da gündem sıcak, transferler hızlı, hedef büyük. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutma.